Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üçte neler olacak? Herkes çok merak ediyor değil mi? İleri görüşlü ve onlarca sene yaşamış bir insan olarak yirmi sene çok değil falan diyebilirsiniz ama diğer insanların bakış açısına değil de manyak bir zekayla yaşamış bir insan olarak iki bin yirmi üçte neler olacağını size bir bir sıralamak için karşına çıktım bir kez daha. Let's go o zaman. Bugüne kadar birçok insan geldi geçti. Birçok insan birçok vaatte bulundu etti. Ama benim hayatım hiçbir zaman o insanların vaatleri doğrultusunda değişmedi. Hiçbirisi vaatlerini yerine getirmedi. Bana sunacaklarını vaat ettikleri hiçbir şeyi sunamadılar. Neden mi? Çünkü buna güçleri yetmez. Nasıl birkaç tane insan seksen milyonun vaatlerini yerine getirebilecek kadar güçlü olabilir ki? Arkadaşlar uyanın artık. Asıl güç biziz. Asıl güç bir bir toplanmış, bir bir toplanmış kolektif düşüncenin ürünüdür. Yani size o hayatlar çok şatafatlı görünüyor. Amına koyayım o başkan. O üstünde fiyakalı takım elbiseleri, altında güzel arabaları var. Aa, onları giymekle olunmuyor arkadaşlar. Eğer faydalı bir proje üretemiyorsanız üzerinizdeki kıyafetler sadece birkaç paçavradan ibaret. O yüzden iki bin yirmi üçte sanmayın ki hiçbir şey değişecek. Bir şeyler değişecekse Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olduğu için değişecek. Bunu da aklınıza bulundurun. Evet. Mevzunun özü bu arkadaşlar. Bir kaç dakika, bir buçuk dakikada açıklanabilecek kadar kolay bir şey yani. Adamlar cebinize para mı koyacaklar? Hayır, koymayacaklar. Başa gelen adamlar sizi çok mu umursayacaklar? Hayır, sizi tanımayacaklar bile.
E sizin eğitim hayatınız değişecek mi? Bir anda hiç yoktan sizin cebinize, alnınıza bir tane diploma mı yapıştıracaklar? C V'niz bir anda böyle kabaracak mı? Yetenekleriniz bir anda böyle hop olacak? Hayır, olmayacak. O yüzden boş verin arkadaşlar. Bak, bunlar hakkında konuşmak yerine gidin kendinizi geliştirin. Bir şeyler yapın. Türk olmanın, manyak bir Türk olmanın, Anadolu'ya atlarıyla yaldır yaldır giren Alparslan'ın torunları olmanın gururuyla hareket edin. Birkaç tane beş para etmez yeni yetme adamın sözlerine kulak asmayın. Çünkü sizi o adamlar değil, sizin kafanızdaki kendiniz kurtaracaksınız. Bu hayatta her koyun kendi bacağından asılır. Herkes bir koyun doğar bu hayatta. Ama bazıları kurtlarla arkadaşlık eder. Bazıları da koyun postuyla doğar. Kurt olduğunu bilmeden. O yüzden ben de diyorum ki içinizdeki kurdu açığa çıkartmanın vakti geldi. Şurada iki seneniz var. O iki seneyi güzelce değerlendirin ve de kendinize yeni Türkiye'de bir yer edinmeye çalışın. Tarafsız ve size özel. Görüşmek üzere. <laughs>